Herkese merhaba. Dinamik Yatırım YouTube kanalındasınız ve Tecrübe Konuşuyor programında birlikteyiz. Ömür Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Atilla Bey?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Şimdi bir hafta Merve Hanım'a bıraktık.
Evet.
Merve Hanım sağ olsun VİOP'u anlattı. Şimdi VİOP serisinin son bölümü diyebiliriz aslında buna. Çok basit bir soruyla devam edeceğiz. yirmi beş yıllık tecrübe, ee, uzun bir VİOP geçmişiniz var. VİOP'ta yeni başlayanlara veya hani bir iki yıllık olan kişilere ne tavsiye edersiniz?
Öncelikle her piyasada olduğu gibi kendilerini iyi yetiştirmelerini. Yani herhangi bir piyasada işlem yapıyorsunuz, o piyasayı bir kere öğreneceksiniz. Kuralları, şartları vesairesi. VİOP'ta neler var? İşte teminat var, margin call'lar var. Onun dışında işte işlem saatleri değişik. Endeksten daha önce açılıyor, daha geç kapanıyor. Akşam endeks seansı devam ediyor belli bir saate kadar. Bunları tam olarak öğrenmeleri lazım insanların. Ve yeni başlayanlar, gene söylüyorum, VİOP'u bir kumar olarak lanse edenler hep kaldıraçtan bahsederler. Kaldıraç şöyle kötü, kaldıraç, kaldıraç kullanmasınlar ilk aşamada. Kendilerini yetiştirdikten sonra, tam konuya hakim olduktan sonra tabii ki trade için size verilmiş olan hakkın tamamını kullanmakta herkes özgürdür. Ama bunun öncesinde insanların buna hazır olması lazım. Yani hiç bilmediğiniz bir piyasada kaldıraç kullanırsanız tabii ki zarar etmeniz kaçınılmaz. Ve gene söylüyorum, en önemli konu bence aşağı yukarı açılan pozisyonlarda stop seviyeleri önemlisi. Çünkü her zaman için bizim endeksin içinde olmamız lazım, borsa kuralları içinde olmamız lazım, devamlı piyasanın içinde olmamız lazım. Bunun için de önemli bir şey kendimizi korumak.
Ya aslında piyasayla ilgili söylediğimiz şeyler gibi, yani hani bilmiyorsan e, ilk önce öğrenmek için hafiften bir ayağı suya sokmak lazım.
Tabii.
Yoksa böyle cumburlop girdiğin <laughs> zaman çok hoş bir şey olmayabilir.
Aynen öyle. Yani bunun için insanların bir şey, e, para harcamalarına da gerek yok. Sosyal medyada işte YouTube olsun, o gibi şeyler, ücretsiz bir sürü eğitimler var. Değerli hocaların değerli kitapları var türev piyasalarında, nedir ne değildir, her şeyi sonuna kadar, yani, e, vadeli işlemlerin opsiyon kısmını bilmelerine gerek yok. Onlar biraz ağır. Ama geri kalanlarda endeks işlemleri, pay vadelilerdir, işte do, do, e, döviz vadelilerdir vesaire. Buralarda işlem yapmak gerçekten çok basit, çok rahat ve insanlar bence bu konuda kendilerini iyice eğitip bu piyasalara yönelmesi lazım.
Burada belki şeyi de tavsiye etmemiz lazım. Yani teminat konusunu, teminat tamamlama konusunda bilmeleri gerekiyor. Çünkü gerçekten şunu görebiliyoruz. Bazen teminat tamamlamayı bile bilmeden giriyorlar ortalığa ve
Tabii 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 tabii. Yani, yani teminat çok basit. Yani diyelim on lira yatırdınız, pozisyondan zarar ettiniz, teminatınız sekiz liraya düştü. Kurumunuz size diyor ki teminatı tamamla ya da iki liralık satış yap. Bu kadar basit bir işlem. İşte ben de diyorum ki oraya gelmeden, pozisyon iki lira zarar etmeden sizin sıfır elli ile bir ile zaten o pozisyonu kapatmış olmanız lazım ki yeni pozisyon açmak için zaten kendiniz hazır olmanız lazım.
yirmi beş yıllık bir tecrübe. VİOP'tan daha uzun süreli bir tecrübe. Türkiye piyasasına daha VİOP hani size göre yeni girdi.
Evet.
Peki bu kadar tecrübe içerisinde VİOP'la ilgili unutamadığınız bir anınız var mı?
Valla düşünüyorum, çok var aslında.
Genellikle hatalı işlem. <laughs> Yani işleyen demir ışıldar. Ben hep söylerim yani bir taksi şoförünün dışarıda bütün gün araba kullanan bir insanın kaza yapma ihtimali gibi biz de sektör çalışanlarının hatalı işlemleri gayet normal bence. VİOP'ta benim en büyük anılarımdan bir tanesi. Şimdi VİOP'ta biliyorsunuz üç tane vade var. Ee, en yakın vade daha genellikle likit oluyor. Daha çok işlem oluyor. Diğer vadelerde daha az işlem olur. Bir gün bir işlem yaparken yakın vade yerine uzak vade girmişim el şeyiyle. Ondan sonra tabii tahtada çok sırıttık, şey oldu, pozisyonu ters kapattık vesaire falan filan. Ama yani o benim unutamadığım anılardan biridir. Çünkü yani ben yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kontratlık bir işlem açmıştım. Toplam tahtada üç kontrat, dört kontrat alıcı satıcı vardı. Hemen de gerçekleşti ben fark edene kadar. Çünkü insan beyni bazen odaklanamıyor. Yani hani bakar kör olmak deriz ya. Biz oraya bakıyoruz, yanlış gördüğüm halde bir üç dört saniye idrak edemiyoruz. Aynen öyle bir olay yaşamıştık.
Benim de yani benim tabii kariyerim sizin kadar uzun değil aslında ama şöyle bir şey olmuştu.
Yok olur mu? Siz de tecrübeniz.
Belki de izleyen arkadaşlarım da hani işine yarayacak bir bilgidir. Şimdi iki sene önce böyle en krediler yavaş yavaş yukarı çıkmaya başladığı zamanlarda bir arkadaşım şey dedi, abi ben artık krediye para vermek istemiyorum. Onun yerine viop işlemi yapacağım. Dedim tamam güzel, hani sen bilirsin, bunun doğrusunu yanlışını şeyini biliyorsan hiçbir sıkıntı yok. Tamam dedi, işte X hisseye girdi. Şimdi hisseyi söylemeyelim. Yani geçmiş hareketler zaten. Şimdi biraz da risk almaya başladı. Dedim ki abi bak hani senin düşündüğün şey hani sallıyorum yüz bin liraydı. Sen iki yüz bin lirayla işlem yapıyorsun. Abi bu yok güzelmiş falan filan diye konuşuyor. E hisse inmeye başladı. Şimdi ben neredeyse her gün teminat için arıyorum. Hani abi teminat lazım. Bu arada tabii bilmeyenler için söyleyeyim. Teminat bu arada kurumun yaptığı bir şey değil.
Değil. Takas, Takas Bank'ın sabah, evet.
Yani teminat zaten Takas Bank istiyor. Hani kurum böyle bir şimdi bana şu kadar vereceksin demiyor yani. Takas Bank'tan gelen bir şey.
Tabii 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 tabii.
Her gün arıyorum abi <coughs> şöyle oldu, şu kadar lazım, bu kadar lazım falan. Artık en son şey demiş, abi arama. <laughs> Hani sen beni arama. Başkası arasın veya hani başka bir şekilde halledelim. Ama gerçekten yani çok şey bir para kaybı olmuş.
İşte çok güzel bir örnek. Çünkü nedir? Hani biz hep gene şimdi şey yapıyoruz işte yani stoplu gitmenin faydaları burada. Yani halbuki on liradan pozisyon açtınız, dokuz liraya düştü, verin gitsin ya da kapatın gitsin, alın gitsin yani. Çünkü artık beklemenin bir şeyi yok. O verdiğiniz teminata yatırdığınız parayla daha çok işlem yapabilirdiniz yani.
Aynen öyle yani orada biraz inat etti.
Tabii.
Yani oradaki inat ne yazık ki
Yok yani Atilla Bey şöyle, piyasayla inatlaşılmaz.
aynen.
Piyasa hepimizden büyük. Kim ne derse desin. Yani ben bu işi en iyi yapıyorum diyen insandan da piyasa daha büyüktür. Yılların tecrübesi bizden de başkalarından da elli senelik tecrübesi olan insanlardan daha büyüktür. Yani ben senelerce işte ilk programda da bahsettik, gömlekçi tabir ettiğimiz insanlarla çalıştım. Onlar bile yani hep piyasanın yönüne doğru hareket etmeye çalışmak lazım. Piyasayla inatlaşmamak lazım. Kendimize zarar veririz, başkasına zarar vermeyiz. Yani netice itibariyle sermayemiz eriyor.
Aynen öyle yani piyasayla inatlaşmak çok mantıklı bir şey değil. Özellikle bizim Türkiye piyasasıyla inatlaşmak.
Tabii tabii hiçbir şey de yani hiçbir şekilde.
Aynen öyle.
Başka bir VİOP'la ilgili sizin hani izleyen arkadaşlar şunu da bilmeleri lazım diyebileceğiniz bu üç bölüm içerisinde herhangi bir şey var mı?
Valla biz elimizden gelen yardımcı oluruz arkadaşlara. Yani VİOP'la ilgili daha fazla eğitim almak isteyen, daha fazla öğrenmek isteyen arkadaşlara kapımız her zaman açık. İstanbul Akmerkez'de yerimiz var. Çayımızı kahvemizi içebilirler. Bir şekilde insanlar e, VİOP'a artık yönelmeleri lazım. Eldeki enstrümanların tamamını kullanmak lazım. Yani sadece Borsa İstanbul, sadece hisse senedi al sat değil. Bir sürü çeşitlilik var. İnsanların bunları öğrenmesi lazım. Bakın arbitrajı var, vesairesi var, hedge işlemleri var. Yani dövizde hareket olur, aşağı yukarı hep VİOP'ta bunlar daha kolay yapılan şeyler. Gram altın işlemleri bile daha kolay oluyor. Yani o yüzden diyorum ya, insanların bir şekilde ucundan da tutup bu VİOP piyasasını öğrenmeleri lazım ki Allah ömrümüzü uzun verirse, görürsek VİOP piyasasının işlem hacmi spotu geçecek zaten.
Evet, siz bunu ilk programda da söylemiştiniz.
Evet, evet.
Ömer Bey çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ekstradan şunu söylememiz lazım. Yani buraya gelebilirsiniz. Çayımız, kahvemiz, her şeyimiz var. Ama yorumlarda da hani bir sorunuz varsa buyurun sorun. Bir dördüncü program belki çekeriz. Hani VİOP'la ilgili arkadaşlardan gelen sorulara göre. Çok teşekkür ederim. Zaten biz en başından şunu söylemiştik.
Ben teşekkür ederim.
Başlangıç eğitimi olacak.
Basit, basic. Yani sadece VİOP'un ne olduğunu korkmasın insanlar. İnsan bilmediği şeyden korkar. İnsanlar korkmasınlar. Yani bu süper bir eğitim tarzı bir şey değil. Sadece başlangıç, giriş seviyesinde insanlara neyin ne olduğunu göstermek için yapmış olduğumuz program serisi.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim Ömür Bey.
Ben teşekkür ederim.
İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.